Merhabalar.
En az 50 ülkeden 2 milyon yerli ve yabancı ziyaretçinin gelmesi hedeflenen Expo 2023, Avrupa devletlerinin de yoğun ilgisini görüyor. Açılış takviminin yaklaşmasıyla dünyanın dört bir yanındaki ülkelerden Kahramanmaraş'a gelen temsilciler 12 Şubat Belediyesi'ni ziyaret ederek Başkan Mahçiçek'ten projelere ilişkin bilgiler alırken kenti de geziyor. Son olarak Expo 2023'te Fransa'yı temsil edecek olan Nantes Çiçek Komitesi yetkilileri Kahramanmaraş'a gelerek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Tabii.
Fransa Cumhurbaşkanlığı himayesinde birçok etkinlikte yer alan Nantes Çiçek Komitesi, Expo 2023 sergi alanına ve projelere hayran kaldı.
Şöyle büyük 70 bin metrekare.
Nantes Çiçek Birliği Başkanı, Fransa'yı en güçlü şekilde Expo 2023'te temsil edeceklerini belirtti.
Ce sera l'occasion de participer.
Bu katılım karşılıklı olarak sergi bölgelerinizin gelişimine kolektif olarak katkı sağlamak için bir fırsat olacaktır. Teşekkürler Sayın Belediye Başkanı. İşbirliğiniz için teşekkürler Mücahit Sengül. Biz Fransa'nın Nantes şehri Çiçek Birliği olarak 80 yıllık deneyimimizi ve felsefemizi sergilemek için 2023 yılında Expo Kahramanmaraş'a katılacağız. Bu eşsiz deneyimi sizlere birlikte yaşamak ve paylaşmak üzere bu sergiye katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Belediye Hizmet Binası Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen ziyarette misafirlerini karşılayan 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Fransa ile Türkiye'nin 5 asırlık köklü ilişkiye sahip olunduğunu dile getirdi.
5 asırdan beri Fransa ile ilgili güzel ilişkilerimiz var. 800 bin insanımız da Fransa'da yaşamakta. Yani Türk olarak 800 bin insanımız Fransa'da yaşamakta. Dolayısıyla Fransa ile hem ekonomik anlamda hem de toplumsal anlamda, kültürel anlamda güzel ilişkilerimiz, diyalogumuz var. Bu misafir arkadaşlarımız Fransa'da ve başka ülkelerde defalarca expolarda Fransa'yı temsil etmiş. Bu aşamada da Kahramanmaraş'ımızda Fransa'yı temsilen expo alanımızda yer alacaklar. Kendilerine Kahramanmaraş'ımızda, expo alanımızda beraber olmak, Fransa'yı etkinliklerini, kültürlerini beraber olarak tanıtmaktan mutluluk duyacağımızı ifade ediyorum. Gerçekten Fransa ile ilgili çok, çok ciddi ekonomik ilişkilerimiz var.
Fransa'nın Türkiye'de yatırımları var. Karşılıklı olarak bizim de Fransa'da yatırımlarımız var. Ve ikili ekonomik ilişkilerimiz kazan kazan prensibiyle devam etmekte. Bu kapsamda da 2023 Nisan'ında açacağımız Expo'muzda Fransa'yı temsil edecek arkadaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Kendileriyle beraber çalışmaktan da mutluluk duyacağımızı ifade etmek istiyorum.